Evet arkadaşlar. Ömer Mete ve arabaları. Hot Wheels arabaları. Ömer Mete bu arabalarını çok seviyor. Bütün günü bunları oynamakla geçiyor, değil mi anneciğim? Şimdi Ömer Mete, hadi sırayla kaydır bakalım arabalarını. Koy bakalım. Hangisinden başlamak istiyorsun? Evet. Oy, düştü hemen. En baştan. O o. O o. Evet. Devam edelim.
Takla attı.
Evet anneciğim, takla attı.
Ne?
Takla attı. Hop, biri daha gitti.
Takla attı.
Yine takla attı. Evet. O hangi araban senin?
Olmuyor bu.
Olmadı mı? Onun tekerleri bozulmuş herhalde biraz. Evet. Bakalım. Oo, çok güzel oldu. Bakalım. Oo, bu da çok güzel oldu. Hepsi çok güzel değil mi Ömer Mete'nin arabalarının? Şuradan başlatmalısın bence. Evet. Bir daha. Ay, bu araba çok hızlı gidiyor. Dur bakalım nasıl düşecek. Aa. Evet, Ömer Mete'nin arabaları hepsi birbirinden güzel. Çok beğenerek aldık. Evet, bu dede arabası. Bu araba Ömer Mete'nin dedesinin arabasına çok benziyor. Şuradan sen bırak, o kendi düşsün bakalım. Evet. O bir daha. Şimdi buradakilere başla. Bravo anneciğim. Ama sen bırak, onlar kendi düşsün. Evet. Çünkü oyun öyle oynanır. Hop. Evet, son bir arabamız kaldı. Bir daha. Hoppala. Evet, Ömer Mete bütün arabalarını rampadan kaydırdı gördüğünüz gibi. Hepsi taklatarak düştü, değil mi Ömer Mete?
Evet.
Taklattı mı hepsi? Evet, arabalarını seviyor musun? Görüşürüz yap bakalım bize. Bay bay.